Değerli dostlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Denizbank ATM'sinin kartsız olarak bizlere sunmuş olduğu seçenekleri inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Denizbank ATM'sinde kartsız olarak bizlere hangi işlemleri sunduğunu görmek için buradan giriş tuşuna basıyoruz. Ve bize 3 tane dil seçeneği sunuyor. Biz istediğimiz dili seçiyoruz. Daha sonra kartsız olarak gerçekleştirebileceğimiz işlemlerin başlıkları önümüze geliyor. Gördüğünüz üzere Fast Pay diye bir seçenek mevcut. Buradan bizlere bir yazı vermiş. Bunu sizler okuyabilirsiniz. Okudum, anladım diyerek ben işleme devam ediyorum. Para yatırma, Fast Pay ile para yatırma işlemi gerçekleştirebiliyoruz ve para çekme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Buradan ana menüye geçtikten sonra kart yüklemeleri yapabiliyormuşuz. Denizbank ATM'sinden kartsız işlem olarak para yüklemeler yapabiliyormuşuz. Buradan emlak kart yüklemesi, baro kart yüklemesi, ön ödemeli kart yüklemesi ve adalet kart yüklemesi gerçekleştirebiliyormuşuz Denizbank ATM'sinden kartsız olarak. Daha sonra ödemeler seçeneği mevcut. Ödemeler seçeneğine girdikten sonra İstanbul kart yükleme işlemi yapabiliyormuşuz. Kredi kartı ödeme işlemi gerçekleştirebiliyormuşuz. Kredi borcu ödeme işlemi gerçekleştirebiliyormuşuz. Kampüs kart işlemleri ödemesi gerçekleştirebiliyormuşuz ve site ve aidat ödemeleri gerçekleştirebiliyormuşuz. Değerli dostlar, burada bir de diğer ödemeler diye başlık mevcut. Bağış ödemesi yapabiliyormuşuz ve firma bayi ödemeleri gerçekleştirebiliyormuşuz. Önceki sayfa diyerek kredi kartı ödemesine bakalım nasıl devam ettirecek bize. Evet değerli dostlar, burada da yine kimlik numaramızı girerek işlemimize devam etmemizi söylüyor değerli dostlar. Daha sonra SMS ile giriş işlemi mevcut. Buraya girdikten sonra yine kimlik numaramızı girerek bizlere devam etmemizi söylüyor. Para yatırma işlemi gerçekleştirebiliyormuşuz. Denizbank ATM'sinden kartsız olarak para yatırma işlemi gerçekleştirebiliyormuşuz. Ancak kimlik numaramızı girerek işlemimize devam etmemizi istiyor. Denizbank ATM'sinden kartsız olarak yine başvurular işlemi gerçekleştirebiliyormuşuz. Kart başvurusu yapabiliyormuşuz. Bonus kartı başvurusu yapabiliyoruz. Üretici kart başvurusu yapabiliyoruz. İşletme kart başvurusu yapabiliyoruz ve kredi kartı başvurusu yapabiliyoruz. Kredi kartı başvurusuna girerek bakıyoruz nasıl devam etmemiz gerektiğini. Yine kimlik numaramızla devam etmemiz gerektiğini bize söylüyor değerli dostlar. Daha sonra kredi işlemleri gerçekleştirebiliyormuşuz.
Kredi borcu ödeme işlemi yapabiliyormuşuz. Bu başlığı inceleyelim. Yine kimlik numaramızı girerek işlemimize devam etmemizi söylüyor. Kredi ödemelerine tekrar giriyoruz. Onaylı kredi kullandırımı mevcut ve kredi başvurusu başlığı mevcut. Kredi başvurusu başlığına da tıkladıktan sonra bakıyoruz. Yine kimlik numaramızı girmemizi ve işlemimize devam etmemizi istiyor. Evet değerli dostlar, Denizbank ATM'sinden kartsız olarak bize sunulan hizmetler FastPay, kart yüklemeler, ödemeler, SMS ile giriş, para yatırma, başvurular ve kredi işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Bunların alt başlıklarını sizlerle incelemiş olduk bu videomuzda. Aklınıza takılan soru olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Videomuza gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı tekrardan unutmayın değerli dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın.